Parayı düşünüp sayıp havaya bakıp aval aval ben bunu getirtirim. Ya o iş kaçtı o. O sen onu unut. O Tahtakale hikayesi geçeli yıllar oldu. Ama o da bir ihtiyaç. Anlatabiliyor muyum? Ama öteki türlü deri fabrikalarıdır, yemedir, içmedir, döndürüp yerine koymadır. Olur, olmaz değil. Toplumun psikolojik durumuna göre dengeyi kurup aynı anda döndürüp deriydi, deriyi aynı akşam aynı gün lacivertti, sarıydı, siyahtı döndürüp yerine koyup oynayabiliyorsun şikesiz. Para da gelip gidebiliyor. Zız, istediği kadar zız yapsınlar. Hiç sorun yok. Öteki türlü konu menfaate de giriyor. Her tür konuya da giriyor.
Evet.
Yani şu an dünya toplanmış olsa, konuşuyor olsak benim dediğim kelimelerde burada zız yapıp bırakacak konu. Yapabilecek başka bir şey yok. Tüm devletlerin, milletlerin ülken. Çünkü bize acil para lazım. Tüm dünyaya da Türkiye'ye.
Para geldi mi bu iş çözülür yani diyorsun.
Abi sana da lazım, bana da lazım. Otel aldığın zaman ikinciyi isteyeceksin. Ya otele girmeden. Ben de öyle. Öteki de öyle. Herkes aynı. Dünyanın her yeri aynı. Halk da ister. Ha, bu talebi karşılamak bizim elimizde bir imkan. Akıllı, güvenilir, mantıklı iş yapmak bizim elimizde. Yaparsak başka, yapmazsak başka. Herkes hazineden payını alıp evden işe gelip gidecekse de başka konu. Konu bu kadar basit yani. İşte öyle. Artık Ankara'nın şansına kalmış bir şey. Adam gibi adamlara rastlamak. Bizde şans bayağı bir vardı. Biden zamanı, Ronald Reagan zamanı, Obama zamanı, Clinton zamanı. Yani bu konulara ben pek girmiyorum. Özellikle Trump zamanı.
Trump zamanı.
Tabii. Şans %100 lazımdı. Bizde %101 çıktı. %101. Bu imkansız bir şey yani. Baktım yolu açık. %103'e 107'ye kadar varıyor dedim yolu açık olsun herkes. Hiç sorun yok. Ben dedim parayı veriyorum çıkıp gidiyorum. Çünkü gerek yok zorlamaya.
Amerika tarafı öyle, Avustralya tarafı öyle, Orta Doğu Asya öyle. Dünyanın arkası önü ne yapsan değişmiyor. Zaten atarak araç çıkıyor, akıyor, gidiyor. Benim zorlamamı gerektiren bir konu yok. Bir el marifetine, bir el çabukluğuna ihtiyaç yok yani. Hırsızlığa da gerek yok. Biz zaten hırsız insanlar değiliz. Hırsızlık yapacak da olmadığına inandığım için serbest bırak. Serbest bırakırım çünkü şansına güveniyorum yani. Devletin, milletin, ülkenin, tüm dünyanın şansı açık yani. Tuttururlar. Hiçbir zaman da geri kalmaz. Hala da açık. Ömür boyu da açık yani. Ama ülkenin şansı bir tutmaya görsün. 97 desin, 96-95 seyirde gidiyor. Bir türlü bip baplıyor, bip baplıyor, ulaşamıyor. Daha artık iş işten geçmiştir. Yapacak bir şey yoktur. Yani. Ne yapsa elinden gelmez yani. Anlatabiliyor muyum? Çünkü ipin ucu kaçmış. İpin ucu kaçtıktan sonra yapacak bir şeyin yok ki.
Evet.
Yani her gün git işe gel. Ama öyle değil konu. Her gün işe gidip gelmekle körü körüne. Ben çalışıyorum. Sen çalışıyorsun. Sen %101'i, %107'yi, %93'ü görmüyorsun. 90'ı görmüyorsun. Görmeden gelip gidiyorsun işe. O da bir zanaat. O da bir iş adamlığı. O da bir armatörlük ama biz de avuç içlerimiz pasif düzen. Sen o kadarını anlamıyorsun. Zaten işe gelip gitmek zorundasın. Tüm Türkiye işe gelip gitmek zorunda. Zaten bahsetmek zorunda. Türkiye'yi ayakta tutmak zorunda. Dimdik. Ama öteki türlü %101, %103 kabloların bağlanması, evden fiş fatura yatırılıyor, vergi daireli, TDK'lı, işte TPK'lı, anlatabiliyor muyum? Yani daha gelecek bilanço, gidecek bilançoda gelen pullar sana her yeri gösterebiliyor. Kablo, yayın, kuruluş, kurum, her şeyi biliyorsun. O zaman bu işin içerisindesin zaten.
Anlatmaya gerek yok yani.
Tabii.
İşin içine girmişsin yani.
Konuşmaya gerek yok. Yani insanlar geldiği yerde göz göze bakmasıyla bile haberleşir yani. Haberleşme olur. Çünkü kablodur bu. Bu arkada bağlı, sarısı bağlı, kırmızısı bağlı. Veya sarı bağlı, kırmızı bağlı değil.
Evet.
Bu nedir? Evde de bağlı, doğdum doğalı işin. Ama niye? Anladın mı? Restoranlarda da var, otellerde de moteller, sebebiyeti var. Yönetim var. İstikrar var. Yani devlette varız, millette. Ne anlam içeriyor? Yani halk için ne anlam içeriyor? Varız varız da bu kablodur. Yani olsa ne olur, olmasa ne olur halk için.
Merkez Bankası'nda da var. Bankalarda da var. Banka müdüriyette, adliyede, TBMM'de, askeri gemilerde, sulh cihanda, sulh böyle gidiyor sulh mahkemelerine. Herkes de var. Şimdi bizim anlatmaya çalıştığımız konu kendimizi sınayalım, deneyelim, halkı sınayalım, deneyelim. Bir an önce sıyıralım. Bu 1960'larda Kennedy ailesinde de var, Hitler'de de var, Adem'le Havva'da da var, gelecek nesil kuşakta bizi öldükten sonra hepsinde var. Dürüst çalışan toplumda, dürüst çalışan bir dünyada var. Bu gerçek. Şimdi <coughs> bunun topyekün ödenen bir para var, meblağ var. Bu meblağ buraya topyekün ödendiği zaman bunu karşı dükkandan döndürüp buraya getirdiğinde avroysa dolar olabiliyorsa, tüm dünya avro kullanıyor bu parayı verdiğinde, niye dolar yapmayasın? Mecbursun yapmaya.
Evet.
İki dükkandır ya, kahveciyle büfe. O para buradan oraya inecek, gidecek, tekrar gelecek. Fiş fatura manifesto, fiş faturası manifestosu kablonun. Anlıyor musun?
Evet.
Tüm dünya baktığında ha bu adam fiş fatura manifestoyu kesmiş yetkili olarak, bunlar iş yapıyor adam gibi. Ben avrosunu yatırayım dediği zaman avro senin önüne gelir. Onların da önüne geliyor. Şimdi avroyu hepsi haberi yok veya var fark etmez. Hiç kimse birbirine belli etmek zorunda değil. En sonunda belli etmek zorundasın. Bir yol var. Dolara çeviriyorsun. Dolar daha strong, güçlü.
Evet.
Sen bunu dolara çevirdiğin zaman halkın cebinde ne oluyor? 70 milyon insanın cebinde dolar oluyor. Polonya'da avro var. Avusturya'da avro var. Suudi Arabistan